Bunu anlayabilirlerse, düşünebilirlerse azıcık da olsa rahatlayacaklardır. Akraba ve komşu olarak aramızda yaşarken varsa hakları, Mevlüt Bey'e haklarımızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
يقاتلون في سبيل الله. ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Ey bizleri işitip gören bizleri İslam fıtratı üzere devam etmeyi nasip eyle. İslam yolundan uzaklaşmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya
Büyük değerlerimizi kaybettik. Geçmiş dönem belediye başkanımız iki tane, Dirmilimizin ilk profesörü Kenan Demirayak, Çayırağalı hayırsever iş adamımız Ünal Karapınar, 80, 94, 99 yıllarında belediye başkanlığı yapmış Mevlüt Şimşek, 99-2004 yıllar arası belediye başkanlığı yapmış Süleyman Kılıç büyük değerlerimizi kaybettik.